İstanbul Otopazarı kanalından herkese selamlar. 4 Aralık 2020 tarihli Rami Araba Pazarı'ndayız. Malum yasaklardan dolayı hafta sonu kısıtlama olacağı için güncel piyasayı hafta içi Rami'de takip edeceğiz arkadaşlar. Burası haftanın her günü açık olan bir pazar. Hafta sonları hariç şu an için. Fiyatlar nedir? Düşüş var mıdır? Pandemiden nasıl etkilendi? Bunlara hep beraber bakacağız. 2012 model Hyundai i20 Troy 1.4 benzinli 270.000 kilometrede 98.500 gibi bir fiyatı var. 2020 model 0 kilometrede Opel Corsa arkadaşlar. 253.500 gibi fiyatı var. Telefon numarası girilmiş. Opel Corsa. Bu da 0 aynı şekilde arkadaşlar. 226.900 gibi fiyatı var. Citroen C3 arkadaşlar. 1.4 dizel 83.500 gibi fiyatı var. 2012 model. Pazardaki birçok aracın İstanbul dışı plakalı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu da şehir dışı araçlara talep olduğunu gösteriyor. 2014 model Peugeot 301. 91.900 gibi bir fiyatı var. Telefon numarası girilmiş. Fiat Egea arkadaşlar. 2016 model. 128.000 kilometrede 127.750 gibi fiyatı var. Telefon numarası girilmiş. Hyundai Accent Blue. Otomatik vites. 2017 model. 141.000 kilometrede 168.900 gibi fiyatı var. Telefon numarası mevcut arkadaşlar.
2016 model Fiat Panda benzinli 1.2 pop paket 93.900 gibi bir fiyatı var. 79.000 kilometrede. Fiat Panda'nın bilgileri de bu şekilde arkadaşlar. Toyota Corolla arkadaşlar. 1993 model. 39.950 gibi fiyatı var. Toyota Corolla. Ford Connect Deluxe arkadaşlar. 2007 model. Düz vites 203.000 kilometrede 66.500 gibi bir fiyat görüyorum. Telefon numarası girilmiş. Tavanında güneş yanıkları mevcut. Birkaç yerinde çizikler var arkadaşlar. Pazara dolaşmak için hafta içi gelebilirsiniz arkadaşlar. Bu pazarın genellikle galerici esnaf olduğunu söyleyeyim. Rami Araba Pazarı'ndayız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güncel videomuz devam ediyor arkadaşlar. 2006 model Fiat Palio. 220.000 kilometrede 46.950 gibi fiyat var. Telefon numarası şöyle girilmiş. İçine baktığımız zaman da içi de bu şekilde arkadaşlar. Düz vites. 2002 model Megane arkadaşlar. 1.4 LPG'li demiş. 59.900 gibi bir fiyatı var. Telefon numarası var. 270.000 kilometrede.
Renault Fluence arkadaşlar 2004, 2014 model 132.750 gibi fiyatı var. 155.000 kilometrede. Yani fiyatlarda aşırı bir düşüş yok arkadaşlar, onu söyleyeyim. Aman aman bir düşüş yok. Sadece o aşırı bir yükseklik şimdilik durmuş gibi ama fiyatlar hala çok yüksek, onu söyleyeyim yani. 2017 model Seat Leon 1.6 DGS şanzıman 184.500 gibi bir fiyatı var. Yani ön tasarımları filan çok şık bir araba Seat Leon. Continental marka lastikleri mevcut. 2011 model Ford Focus arkadaşlar. 1.6 dizel 165.000 kilometrede 114.900 gibi fiyatı var. Telefon numarası girilmiş. Ford Focus'un bilgileri de bu şekilde. 2018 model Dacia var arkadaşlar. Otomobil ruhsatlı olduğunu belirtmişler. 149.500 gibi bir fiyatı var. Telefon numarası girilmiş. 146.000 kilometrede. Dacia. Fiat Fiorino 2015 model 117.000'de 92.750 gibi fiyat yazılmış. 2007 model Fiat Punto arkadaşlar. Punto Grande 1.3 dizel 72.750 gibi fiyatı var. Telefon numarası mevcut. Kırmızı renkte Fiat Punto 2009 model. Punto Grande bu da. 73.500 gibi fiyat yazılmış.
Her iki punto da bu şekilde arkadaşlar. 2008 model Renault Clio. 72.500 yazılmış buna da. Kilometre bilgisi göremedim. 2005 model Kia Rio arkadaşlar. 1.3 47.000 TL, 260.000 kilometrede. Kia da bu şekilde arkadaşlar. 94 model Şahin. 27.500 gibi fiyatı var. Yani piyasada fiyatlar yükselince arkadaşlar Şahin'e, Kartal'a, Broadway'e, bu tarz arabalara da haliyle ilgi arttı. Bunu da çekmiş olalım. 2001 model Fiat Bravo arkadaşlar. 39.950 gibi fiyatı var. Kilometre bilgisi yok. Şöyle çift kapılı olduğunu göstereyim. 2004 model Renault Laguna LPG'li 62.700 gibi fiyatı var. Laguna da bu şekilde arkadaşlar. Farklı marka ve modelleri çekmeye çalışıyorum. 2020 model Fiat Leon. 298.000 TL bir fiyatı var. 2500 kilometrede. Sıfır ayarında demiş. Sunroof'u var. Kırmızı renkte. Leonlar gerçekten şık araçlar arkadaşlar. Şu ön far ve sis farları filan. Yani önden bakınca gayet çok şık duran bir araç. Leon'un bilgileri de bu şekilde. Honda Civic 190 binde 132.000 TL'lik bir satış fiyatı var. Otomatik ise istemiş. Değişen iki parça olduğunu belirtmiş. Honda Civic'te gençlerin özellikle çok tuttuğu sportif araçlardan bir tanesi arkadaşlar.
Özellikle şu arkadaki çift egzoz çok şık duruyor. Yani araca farklı bir görünüm veriyor açıkçası. 2016 model Opel Astra arkadaşlar. 110.000 kilometrede 185.000 TL'lik bir satış fiyatı var. Beyaz renkte Opel Astra. Volkswagen Jetta arkadaşlar 160 binde 167.000 TL'lik satış fiyatı var. Volkswagen Polo 140 binde 125.000 TL'lik bir satış fiyatı var. Evet, Rami'deki fiyat bilgileri bu şekilde arkadaşlar. Hafta sonu yasaktan dolayı araba pazarları da haliyle kapalı olacak. Hafta içi gelip Rami'de görebilirsiniz. Kartal ve diğerleri bildiğim kadarıyla kapalı oluyor. Yani hafta içi olmuyor. Bu şekilde fiyat bilgileri de bu şekilde paylaşmış olduk. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarak güncel piyasadan daha çabuk haberdar olabilirsiniz. Herkese selamlar. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.